Merhabalar arkadaşlar, ben Doğukan, yeniden yeniden ve yeniden ve yeniden. Şimdi yeni bir bölümle karşınızdayım. Muhtemelen Ukrainian Job veya Jewelry Store soyacağım, emin değilim. Soygun yapacağım. Skill'lerimi göstermek istedim ben bir önce. Şöyle göstereyim ben bir skill'ler. Mastermind ve Ghost oynamaya çalışıyorum, öyle diyeyim. Şimdi Mastermind'daki skill'ler: Partner in Crime Basic, Joker Basic, Joker, Jack, Joker. Combat Doctor Basic, Kilmer Basic, Spotter Ace, Control Freak Ace. Control Freak hani ateş ettiğim zaman kısaca noise created by Invella sivillerde korku yaratıyormuş falan diyor. Kısaca ateş etmek, bu benim ilk Diamond Store soyduğum bölümde işe yarayan skill. Ace. Cable Guy Ace. Combat Medic Ace. Bunu neden yaptığımı sorarsanız çünkü Reviving a Crew Member gives them <coughs> 30% more health. Percent doğru mu okudum? Emin değilim. Takım arkadaşımıza, revive eden takım arkadaşımıza %30 daha fazla can veriyormuşum ben. Endurance Ace falan filan bu şekilde. Enforcer'da Tough Guy Basic, Pumping Iron Basic, Transporter Ace, Ace. Transporter'da çanta aldığım zaman %50 daha hızlı gidebiliyormuşum ve %50 daha uzağa fırlatabiliyormuşum. Amaç bu. Bunu almamın nedeni de bu. Oppressor Basic, Die Hard Ace ve Shotgun Impact Ace. Shotgun Impact'te shotgun'ı daha adam akıllı kullanayım ve biraz daha hasar artsın diye. Zaten you deal işte 35% more damage with shotguns diye yazıyor. Azıcık İngilizceniz varsa anlarsınız. Yoksa anlamazsınız tabii. Neyse. Ghost'ta Sprinter Ace, Dead Presence Ace. Dead Presence'da hani daha fazla para gelsin bir şey topladığım zaman falan. Öyle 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 öyle. Fast Hands Ace. Bu da daha hızlı çanta almamı sağlıyor. Shinobi Ace. Adamları vurarak öldürdüğümde normal çıkacak sesin %95 daha az çıkıyor Shinobi ve eğildiğim zaman daha hızlı gitmemi sağlıyor. Bayağı güzel bir şey. ECM Specialist Basic, Martial Arts Basic. Adını okuyamadığım şey Basic. Bunun cidden adını okuyamıyorum. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Silent Killer Basic. Silent Killer'da işte susturucu silahlarımı daha fazla hasar vermesini sağladı. ECM Specialist'te iki tane ECM Jammer Ay oğlum. İki tane ECM Jammer taşımamı sağlıyor. Martial Arts'ta vurduğum kişilere yere düşme olasılığını %50 arttırıyor falan. Bu da görünme olasılığını %25 düşürüyor. Fugitive'de Hidden Blade Ace, Sixth Sense Ace, Run and Gun Ace, Brothers Keeper Basic ve Winston Wolf Basic. Winston Wolf'ta daha bir tane daha body bag taşıyabilmemi sağlıyor. Diamond Store'da en başta bir tane body bag almamı sağlayan şey bu. Brothers Keeper'da bildiğimiz hasarımızı arttırıyor yani. %10 arttırıyor sanırım. Tax deal. Ah, tamam, tam şey yapamıyorum bunu ama neyse. Run and Gun'da işte %10 daha hızlı hareketli, yani hareket arttırıyor açıkçası. Ve Ace yaparsak da nişan alırken daha hızlı hareket etmemizi falan sağlıyor. Bu da gayet iyi. Six Sense'i Ace'leyebilmek için aldım. Çünkü diyor ki you can pick up items while in casing mode diyor. Casing moddayken, yani maskeyi takmadan da key card, ne bileyim para, cart bir şeyler alabiliyoruz. Onu demeye çalışmış. Hidden Blade'de vurduğum zaman işte %95 ses oranını azaltıyor falan. Mastermind'da mıydı? Neredeydi o? Bir skill vardı. Onunla beraber bu skill daha verirseniz tamamen sessiz bir böyle dipçik atarsınız. Onu da söyleyeyim. Perk Decks Armorer. Neden Armorer? Çünkü Armor'a ben bayağı önem veriyorum. Eğer böyle çok manyak bir bölümse Gambler'ı seçiyorum. Çünkü takım arkadaşlarım yaptığım şeylerle beraber biraz değil de takım arkadaşlarıma da can veriyor yani yaptığım şeylerle falan. Burada bayağı da öküz gibi şey var, Perk Decks var yani. Neyse, bölümüm Ukrainian Job olsun. Nerede o? Ha, burada. Yine Death Wish, Death Wish iyidir. İyidir Death Wish. Inventörde JP36 Rifle, Locomotive G Shotgun. Bir de benim anlamadığım, biz niye sayıları, Türkler sayıları Türkçe okuyor, diğer hep her şey İngilizce. Niye öyle? Gerçi ben JP36 Rifle'da neyse tamam. Novas'ın bilmem neyi. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu diş fırçası. Bildiğiniz hakiki diş fırçası. Şurasını sanırım eritmişler mi ne yapmışlar emin değilim. Burası bayağı keskin bir şey olmuş ve bunu adamların böyle puşuna sokuyoruz.
Baya neyse. Armor yine bu. ECM. The Perfect Stranger diye de bir maskem var. Şöyle tatlı bir maske. Gayet hoşuma gidiyor kendisi. Hemen soygunumuza başlayalım. Fazla işi uzatmadan. Aziz Allah ezan okunuyor bu arada. Ulan montumu da yere atmışım ya. Sabah sinirlendim de.
Vlad really doesn't like this Dimitri guy.
Şimdi Assets'ten.
Gonna be some old country feuds.
Amacımız Ukrainain Job'da Tiara'yı bulmak.
Maybe he shagged his sister or something.
Artık bilmeyen kalmamıştır herhalde bu oyunu oynayıp.
Anyway, let's help the man settle the score.
Yani bilmeyen de varsa zaten öğrenir.
I go for the tiara. Back room from what I understand. Don't get the heat on you too early, or your escape's gonna be rough.
Code for Shutters neydi o?
Check your assets. Let's go.
Kepenkleri kapatıyor bu da. Shutter kepenk oluyor yani. İngilizce yani. Shutter'la kepenk nasıl bir birleşim, hani nasıl bir hani neyse. Ne alalım? Body bag alalım mı? Hadi body bag de alalım. Expert driver'a falan gerek yok. Çünkü zaten sessiz soyacağım için veya sesli de soyabilirim, belli olmaz.
Keep an eye on the heat, guys.
Sessiz soyacağım için
Engine's running. I'm waiting for you. Don't stick around too long.
gerek olmayacaktır.
Guys, that place is wired up. Stay frosty.
Bunny diye bir karakter var. İğrendim. Ha, hayatımda bunun kadar gereksiz, bunun kadar iğrenç bir karakter olamaz.
Keep it clear if you want it done clean.
Karaktersiz karakter ya. Yemin ediyorum.
I'll wait here.
Hiç sevmedim.
You'll owe Bonnie if I've got to rescue you.
Hiç sevmedim. Yok.
For now.
Clover daha güzel yemin ediyorum ya. Kapışsalar Clover ağzını burnunu.
Lay the weapon down.
Alır. Senin ben pager'a cevap vereceğim. Veremedim. Ha, veriyorum.
Status clear. Nothing to report.
Bir an veremedim. Açıkçası hiç yalan yok, veremedim. Bir şey oldu. Aziz Allah hal ezan oku ha. Kafam güzel, çaktırmayın. Yes. Başka? Burada bir kimse yok. Şunu indirmem lazım. Yarım saattir onu arıyorum ya. Şunu indirmem lazım. Anında indirdim. Şurada bir sivil kız var. Kadın kız şeysi var. Burada paket yok. Paket Gauge Weapon Pack 01 DLC ile beraber 01, bak bak görüyor musun? Bak. Bak yine sayıları Türkçe dedim. Diğer hepsi İngilizce. Gauge Weapon Pack 01 DLC ile beraber <laughs> bayağı benim kafa güzel, çaktırmayın. İle beraber bu etraftan topladığımız paketler bir anlam kazanıyor. Onun haricinde bir anlamı yok.
Sorry about that. I'm a little jittery.
Ya tabii ki var ama ne işe yarıyor?
10 cups of coffee down. I'm strung out like Justin Bieber and shit.
Buluyorsunuz, experience kazanıyorsunuz. O da 500, 1000. İşte 4 tane toplarsanız 2000, 500 diye hesaplarsanız işte anca bir şekilde hani öyle artıyor anca.
Guard, back off.
Oo. Bakın burada da var. Bölümün sonunda topladığım paketlerden zaten experience gelecektir. Siz de görürsünüz.
Şimdi amacımız Tiara'yı bulmak. Bir burada bir de diğer odada kasa var. O kasa, iki kasanın birinde Tiara var. Tiara değil miydi? Tiara. Şimdi
Move and you lose. On the deck.
sizi ben bir şey yapayım.
All of you on that deck.
Şöyle bir get down. Get the fuck down.
Stay right where you are. Down on the ground.
Answer the page. Answer the page diyorum yani, yanlış anlaşılma şeysi olmasın. Hemen şunların ellerini bağlayayım ben.
Everybody stay put.
Bakın nerelere paket koymuşlar ya. Nerelere koymuşlar ya.
Think twice about coming in here.
Görüyor musunuz? Sen de bekleyeyim ben. Siz gelin. Siz gelin, siz damat. Siz gelin. Giden. Neyse. Bu ikinci body bag değil mi? Bitti oldu. Aynen bitti. Kapanacağım mı? Kapanacağım. Tamam. Okey, drill'i takayım. Takmayayım. Hayır, bir kişi daha var içeride. Onu halletmeye çalışabilirim. Sen gel, buraya gelebilir misin?
Come on.
Gelebilir misin? Gelirsin. Tamam. Sen ablam gelebilir misin?
Follow me.
Ablam öyle bacaklarını falan. Ne yapıyorsun? Bir de gitmiş neresine şey yaptığımı yapmış. Göt.
Follow me.
Gel abla. Abla bir adım atsan, bir adım atsan çok mutlu olacağım. Abla. Abla gel.
Follow me.
Gel abla. Yapabilirsin abla.
Come on.
Şöyle yapsam. Pişt. Kanki ne haber? Kanki. Kanki takmıyorum kanki.
Front leaning rest.
Get down, get the fuck up. Yeah. Neyse.
Follow me.
Gel abim sen de şuraya.
Follow me.
Gel.
Follow me.
Gel. Follow me deyince sen ne anlıyorsun gerizekalı?
Come on.
Hı.
Follow me.
Hı.
Come on.
Bu da bir şey. Bu da bir şey. Takmayı hala düşünmüyorum.
Follow me.
Bildiğiniz diş fırçası yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bildiğiniz diş fırçası.
Follow me.
Abim gel. Abime ne var am? Ne verem abime?
Follow me.
Gel abim. Abi geleceğim mi?
Come on.
Pişt, pişt, pişt. Abi gitme. Abi gel.
Follow me.
Gel abi gel gel.
Come on.
Bakmıyorum şu an, bir dakika. Amına koyayım. Şuraya gel.
Follow me.
Abi senin sağlık problemlerin mi var? Abi senin ben ta baban kemiğini ya. Gel abim gel. Abi lütfen.
Follow me.
Lütfen. Lütfen. Masanın önünde affedersin.
Come on.
Ne var ne var?
Follow me.
Ne var?
Come on.
Abi bak ne yapalım biliyor musun abi?
To the stands and the shelf.
Abi amaç ne? Tamam abi, böyle dur abi. Senin ben... Neyse, seni seviyorum abi. Bizim eleman nerede ya? Çıkmıyor. Abi burada duruyor bu gerizekalı eleman. Ben takıyorum o zaman drillleri, hiç kusuruma bakmasın.
Keep others clear of the drill. The noise might tip them off.
Kamera da nedense görmüyor ya.
The drill towards the tank without others coming near it.
Kör kör kamera.
The noise could blow this wide open. It just gotta be in there somewhere.
Ben bir şu abimize hep burada duruyor. 4, 8, 9, 10 tane sivil var içeride. Bende hiç cable ties var mı? Yok, bir tane var. Hangisini bağlayayım?
Guys, if you haven't found the tiara yet, you better find it soon. We're running out of time.
O zaman şöyle yapacağım. Ben dışarı gideceğim. Sol tarafta iki tane polis arabası ve bir tane polis arabası, iki polis abiciğimiz var. Onları indireceğim. Sonrasında artık ratata yani.
On the deck. Slide out.
Check all the cases. Maybe it's there.
Sen daha şeysin.
Down.
İn abi. Yat yere. Merhaba.
Get down.
Selam.
Now get down.
Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, Allah'a çok şükür.
I thought I heard something. Nah.
Biraz hızlı mı oldu?
It's a tiara. Keep your eyes open. If it's not in a safe, it could be anywhere.
Tamam, hızlı olsun olmasın problem değil. Aa dur dur, şurada biri mi var? Ah.
Easy on the triggers with civilians around.
Bakayım.
It gets expensive real fast.
Yokmuş. Tamam. Problem yok. Yanlışlıkla vurdum ablama. Ablam kusuruma bakma ya. Vallahi elim şey. Elimin ayarı yok. Ateş ettikçe bağıracaklar. Herkes bağırma sesini kestiği zaman ateş etmeyi bırakabilirsiniz. Bunu öğrendim. Şu an bakın bağıran var. Şu an ateş etmem gerekiyor yani.
Quiet, don't move.
Onlar içeride şeyi aça dursun. Ben burada şöyle şunları kırayım. Bu kameraların neden beni görmediği konusunda bir fikrim yok. Bilen varsa lütfen yorum olarak atsın. Seni şu yüzden görmüyor. Şu skill almış olabilirsin. Ne bileyim. Para şunu almışsındır yanlışlıkla falan bir şey olmuş olabilir.
What I said, stay
Şunları alalım, bunu alalım, şuraya atalım. Azıcık havaya ateş edeyim. Şuradan hemen şunu tamir edeyim. Kasalarda titan yalnız ha, çaktırmayın. Titan yani. Neydi o? Dünyanın en büyük gemisi neydi? Dışarıdaki abilere bir kere vuracağım bir dakika. Vurmayacağım da.
Guys, if you haven't found the tiara yet, you better find it soon. We're running out of time.
Seni de tamir edeyim. Oo, bunun açmasına daha çok var ya. Diğeri açtı, bitirdi, bitirecek. Bu hala takılıyor burada. O zaman ben şunları şey yapmaya devam edeyim mi?
Check all the cases.
Şey yapmak. Yalnız FPS mod update geldikten sonra bir sanki item alamazmış gibi oldu. Ne, nasıl diyeyim yani, şöyle oldu. Eskisi kadar mesela ben bu şeyleri hızlı alamıyorum.
That dirt, dude.
Eskiden takır tukur alıyordum ben bunları. Neden şimdi alınmıyor bunlar? Bu arada bu camı kırmadan bunları alabiliyorsunuz. Buradan Overkill'e sesleniyorum. Please don't do this.
Did you check the whole place? Check the whole place.
Please. Please don't do this. Niye öyle dedim ki ben? Ben evet, kafam hala güzel benim. Şunu atayım şöyle.
Damn, all of you down.
Ya da ben direkt mal da olabilirim, emin değilim. Şu camlarda bir şey yok değil mi? Niye kırıyorum ki ben onları? Onların günahı ne ki? Değil mi?
Everybody don't move.
Sizleri de alayım.
Everybody stay put.
Gelin. Abi ne güzel parlıyorlar ya. Çok hoşuma gidiyor ha.
Down in your face, everybody.
Amacımız Tiara'yı almak. Biz 4 tane de Jewelry çıkardık.
Be still.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Down on your face.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Açıldı mı? Bu hala çalışıyor. Bu açılmış anında Tiara burada.
Check the stands and the shelves.
Tiara burada.
All right, that's the tiara we're looking for.
Açılmasına bundan az kalmış. Tamam. Güzel. Bakın bakın. Göt. Sesi duydunuz mu? Bak nasıl bağırıyor hayvan. 200 oldu 200 ya. Şunu da atayım.
All the extra loot goes into our pockets.
205.000 vay anasını. 200, 200, 400, 800 bayağı bag loot items'tan bayağı para kasacağız bakalım.
The more, the better.
Azıcık sıkayım etrafa. Azıcık sıktım gerçekten de.
Ay alabiliyor muyum bunu da? Bitmiş mi lan komple? Vay anasını avradını. Tek seferde yedik bitirdik ya. Tamam, problem değil.
Nice. Jules and Tiara. Time to collect from Vlad. He's gonna be happy.
820 bin güzel. Instant Cash'ten de bayağı geldi.
Wonderful. Wonderful. I suppose I could have
400 bine güzel güzel güzel. Hiç, hiç fena değil.
Skinning him neck.
Artık izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Death Wish. Bayılırım, en sevdiğim. Müthiş ya, müthiş. Aha da level atladım lan. Sonunda <laughs> mutlu oldum. Şimdi son olarak da kartımızı seçelim. Son bir kart seçimi şeysi şey yapalım. Ne diyor? Bu ne oğlum, bu silah neden bu kadar çok eklenti geliyor? Neyse, hepsine bir bakmak lazım. Yine izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <clears throat>